Uf be, çok güzel bir hayalim var. Oğlum arabayla çok güzel turlasam. Uf. Dur düşüneyim bir aklıma gelsin. <laughs>
Buralarda patlar geceleri, mahallenin bebeleri, haplar falan o dolaplar bir dönemedi. Hızlıyız dayı, gözler bizi göremedi. Bırak gözü, kendi gölgem bile çözemedi. Varsa çiçek yapıştır içek. Baktım manita kaşar siktir içek. Gene patlıyor ortam, para benim ortam. Emanette en sağlam sigortam. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz. Kafamız güzel olabilir ama gene de hep dikkat et.
Uf be, ne güzel olurdu var ya. Ah. Neyse bari ben de ben sıkıldım ya, bari bir video çekeyim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA 3'e devam ediyoruz. Şimdi lan lan getir lan arabamı. Lan getir lan. Oğlum şimdi aman bin lan şu arabaya. Kaçırmayacağım, kaçırmayacağım, hayır kaçırmayacağım. Gel lan buraya, sen kimin arabasını çalıyorsun? Gel. Ben arabamı alamazsam bile patlatırım. Gel lan buraya. Amına koyacağım. O arabayı kaç para verdik biliyor musun sen? Ananı dur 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 dur. Dur. Dur gel lan buraya. Hayır ben kaçırmayacağım onu, kaçırmayacağım. Bana ne abi? Çıkın lan. Ben o intikamı almadan gitmem abi. Gel lan buraya. İşte oldu. Yet. Çabuk lan, kaçırmayacağım lan. Gel lan buraya. Görüş noktamdasın, görüyorum seni. Patlayacaksın lan. Benim arabamı hiç kimse alamaz oğlum. Arabayı bakkaldan almadık. Pahalıya aldık. Ya polis yürü git am. Bin şu arabaya ya. Neyse. Oğlum doğru düzgün giriş de yapamadım. Neyse. Catalina'nın yanına gidelim. Bu arada doğruyu söylüyorlarmış. Gerçekten bunda da araba çalıyorlarmış. Neyse. Hemen Catalina'nın yanına gidip intikam almaya çalışalım. C görevi yani.
Para istedi ya, para vereceğiz bir de. Gözünün mü? Neyse. Acaba üstümüzü ararlar mı? Bu arada arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çıkalım şuradan. Bu arada inşallah telif yemeyiz. Neyse. Çıkın abicim, çıkın çık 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 çık. Ha tamam. C görevine gideceğiz. Bu arada çok zor bir görevdir, bilirim kendisini. Of tut. Oyun kastı, geri geldi. Dur dur oğlum, sağlam araba almamız lazım. Şu arabayı durduralım mesela. Sağlam araba almamız lazım. Sağlam derken yani hızlı gidecek bir araba. Bu arabalar hızlı. O yüzden bunlarla gideriz ama arabayı parçalamamamız lazım bile. Eğer bitiremezsem videosunu koyarım. Veya kendim bitirdiğim bir videosunu koyarım. Ya da bitişi nasıl olur onu koyarım. Abicim nerede bura? Oo! Ha! Tamam. Hemen gidelim. Tamam, geçeceğiz değil mi? Heh. Köprüden geçiyoruz. Aa, köprünün orada. İnşallah öldüreceğiz. Bu arada karakterin ismini biliyordum da unuttum. Neyse boşverin. Ha, arabayı parçaladık. Ya küçücük bir çizik bile o kadar yani. Neyse. Aa! Oğlum sıkmayın lan, para getiriyorum. Dur dur, yanlışlıkla ezdim hanımefendi. Jim. Hemen şuradan gidelim. The Exchange.
Sí, bueno.
Okuyamadım ya da boşverin.
Idiot. One of these Scarface idiots.
Aa, iki piç. Evet. Evet. Ne, al para. Aç bakayım kollarını. Gıdıklama la, gıdıklama la, gıdıklanıyorum la hiç bana. Neyse. Bir de bizim kızı kaçırdılar. Hizmetçisini öldürdüler. Amigo amigo diyeni de öldürdüler. Aha piç.
İyi.
Did you turn up to rescue Maria or to get me back?
Cadaloz kız. Bizim lan bırak lan kızın elini.
Well, I got news for you. Shooting you will be a pleasure, but dating you was only business.
Tipiniz.
You are muy pequeñito, amigo. Throw over the cash.
Bu da amigo dedim. Parayı ver. Ama baksana kilodu arkadan çıkmış.
You have been a busy boy, but you haven't learned.
Neyse detaylara girmiyorum.
I'm not to be trusted. Kill the idiot.
Lan ne diyorsun lan? Öldür şu aptalı mı? Lan yürü git lan. Dirseği gömçürdük. Neyse. Ölmedi. İyi ki çelik yelek almışım lan. Dur dur, iyi ki çelik yelek almışım. Aa, helikopter. Helikopter mi oraya gidiyor yoksa helikopterde kız mı var? Neyse bilmiyorum. Arkadaşlar dua edin lütfen. İnşallah bu görevi hemen bitiririz, yaparız gider. Şu an ben bile dua ediyorum. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Bismillah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tekte yapalım ki bitsin yani diyorum hemen. Zaten 15 dakika çekebileceğimi diye düşünüyorum. Ya yapacağımız şey bütün adamları öldürmek. Neyse spoiler'a gerek yok. Ben oyunun sonunu zaten yapamazsam koyarım. Çünkü zor yapılan bir şey zaten bu. Ama inşallah yaparız. Yapmayı çok istiyorum. Yani size göstermek. Oyunun nasıl bittiğini falan. Bir de mission failed yaparsınız. Eğer mobildenseniz. Bir dakika lan. Failed yaparsanız. Bir dakika lan. Nerede bura? Ora nerede? Bir dakika nere ora? Ben yolu mu kaçırdım yoksa? Bir dakika yolu kaçırdım Allah belanı ya. Orada iki tane araba olacaktı. Oraya geçtim mi yoksa? Dur bakayım hemen. Tabii kafa gitti. Hemen bakalım. Şuradan sağa doğru dönüyorduk. Ananı. Evet ya kaçırmışız. Neyse şunları hemen öldürelim. Nerede bunlar? Arkaya mı saklandınız?
You big tough Yankee boy.
Hı. Ben sıkamıyorum sana, oradan bir şey olur mu?
Ben sana oradan sıksana şunu. Diğeri nerede? Diğeri yok. Diğeri kaçmış herhalde. Harbi yok lan diğeri. Bir tane daha birisi oluyordu burada. Neyse hemen şu AKM'yi aldık. Hemen koşalım. Bu arada yakın bir zamanda Recep ile PUBG Mobile gelebilir. Ben de istiyorum, Recep de istiyor da çekebiliriz aslında hemen de. Bugün iki tane video atacağımız için attığım için şu anda ya atmaya gerek yok bir tane daha. Şunu sıkalım. Ya siz de yapamıyorsanız benim gibi yapabilirsiniz ama şans. Şans bu resmen. Bir dakika. Şu iki kel adamı öldürelim. Hemen koş. Silahlar, ananı silah gitti. Bu gitmesin, bu gitmesin. Al şunu. Heh. Dur dur. Daha oğlum. Süre var bir de tabii. Haliyle süre de var. Şunu al kaç. Bunu patlatabiliyorlar çünkü. Oyun çünkü böyle yapmış. Allah bilir neden yapmış. Neyse. Şu silahı alalım. Bu silahı seviyorum. Ya bence bana göre güzel. 10 numara yani, 5 yıldız. Da silah, ana mermi yok. Ne yapacağız? Aha varmış. Koş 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 koş. Şu adamı öldürelim. Buraya gelince arabalar geliyor evet. Cadalos kız kaçıyor. Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Dur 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 dur. Ananı sikeyim. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar aynı yerden devam ki. Aa dur. Neden hemen oldu? Dur. Bir dakika dur. Hemen sıkmak lazım. Ananı dur. Kaç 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 kaç. Aa! Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Orada hemen patlatmamız lazım. Ya abicim kamera! Dur. Şöyle bakabiliriz.
Piç gebersene. Allah'ın belası kamera. Geber lan. Dur bir dakika, bir dakika dur. Şuradaki canı almam lazım, dur. Dur dur. Ha şunu ha. Abi ne yapacağız ya? Nasıl yapacağız? Ne yapacağız? Dur. Nasıl yapacağız? Dur. Adam bizi öldürebilecek. Diyorum. Allah belanı versin. Allah belanı ver. Allah'ım küfür etmeyeyim diyorum. Ettirtiyor bu lanet oyun. Aga ben bu oyunu zaten tekte geçemiyordum zor tarafını. Ama bu oyunda keşke hile yapabilsem. Ölümsüzlüğü açmak istiyorum. Açamıyorum. Ölümsüzlük yok çünkü kunto. Yapmak istiyorum ya. Ne güzel GTA Vice City'de yapılıyor. Neyse. Devam edelim. Birinci ölüşümüzden sonra tekrardan devam ki. Birinci ölüşümüzden sonra. Allah belanı. Heh. Hayır hayır, dur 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 dur. Ölmem ölmem ölmem. Allah belanı versin. Arkadaşlar galiba yapamayacağız ya.
Y sí, bueno, ¿pa qué sidio?
Dur bir dakika dur. Evet, bininci ölüşümüzden sonra tekrardan selamünaleyküm. Bininci ölüşümüzden sonra resmen yani, ya da beşinci miydi ne? Ha, sonunda. Siktiğimin arabasından kurtulduk. Geber lan. Piçler. Ananı. Hayır abicim, hayır hayır hayır. Bu sefer hayır. Bu sefer olmayacak. Koş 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 koş. Canımız bir. Heh. Tamam şimdi gelin lan, naneyi yersiniz. Ölürsünüz. Yanıma gelen ölür. Bu sefer hayır abicim. Bu sefer hayır. Bu sefer ölmeyeceğiz. Heh. Yukarıdaki düdük makarnası, sen de öl. Gavur. Piç. Orus. Beni çıldırttınız oğlum. Çıldırttınız lan. Yeter lan. Yeter lan. Ya.
Lan hayır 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 hayır, bu sefer olmayacak. Hayır hayır hayır. Bu sefer olmayacak. Hayır. Bu sefer hayır. Yok. Bu sefer hayır. Hayır lan. Hayır. Olmayacak bu sefer. Aynısı. Gelin lan, siktim sizi şimdi. Gelin lan buraya. Pisler. Çıldırttınız lan beni, çıldırttınız. Gelin lan. Orospu. Geber.
I real scared, gringo. You're going to be sorry. I real scared, gringo.
Heh. Sen de geber. Şimdi gel lan. Roket atarım. Gel lan buraya. Roket atar. Gel buraya roket atar gel. Şimdi şunu sikeceğiz. Çıldırttın lan beni, çıldırttın. Ha, gördün mü benimkini? Uğraştırıyorlar ya. Uğraştırıyorlar ya. Tam gel lan buraya. Tam geberdin mi? Oldu mu? Götüne mi girdi? Sonunda ya. Bitirdik.
Residents in Cedar Grove have been coming to terms with the emotional aftermath of a full-blown war that hit the area yesterday.
Oh. Oh. Sonunda ya. İnşallah telif yemem.
Local resident Clive Denver described to police a single gunman that he saw fleeing the scene with a dark-haired woman.
Sonunda ya. Bu kız da bizimle sevgili oluyor.
We're gonna have such fun, because, you know, I love you.
Ve böyle bitiyor.
I really do, because you're such a big, strong man, and that's just what I mean.
I love you. Şey, seni çok seviyorum. Şey falan diyor.
Anyway, what was I saying? Oh, you know, I forget, but you know what it's like, don't you?
The sound of explosions shook nearby homes as people ran for cover. Several citizens were injured in the panic as gunfire was exchanged between ground forces and a helicopter circling the dam.
Sonunda ya. Allah'ım çıldırttı ya. Ölüp ölüp duruyoruz. Sonunda bitirdik.
Yeah, we got a good view from down here in the gardens.
Hah.
When the copter finally got taken out, better than the fireworks on the 4th of July.
Sonunda ya.
With the death toll already over 20, police are still finding bodies.
Bekleyeceğiz oğlum, bekleyeceğiz.
There have been no official denials concerning rumors that the dead were members of the Colombian cartel, and still no leads as to the cause of the massacre.
Bitme tarafına gelene kadar. Sonunda ya. Oh, oh be.
I broke a nail, and my hair is ruined.
Oh be.
I mean, can you believe it? This will cost me $50.
Sonunda bunu da gördük ve bitirdik. Sonunda ya. Oh. Tamamdır. Oh be. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu ilk bitirdiğim seri oldu herhalde bu. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.
Bu arada arkadaşlar şunu demeyi unuttum. Biz bu videodan sonra GTA Vice City gelecek. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Yoruldum. Görüşürüz. Yarın yeni video GTA Vice City. Bye bye.
Yeah. Ay, back it out west, slang it out west. Go.